Yeni bir günden herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Artık Bitcoin yavaştan düzeltme işaretleri vermekte. Bununla beraber beklentimiz bu ibrenin yukarıya doğru dönmesi ve yol alması. Biz bunu bekleye duralım. İlk paylaşmış olduğum altcoin videosundaki coinlar hareketlerine devam etsinler. Onlar yürüyorlar dostlar. Hatta bazıları bu yürüyüşün düzeltmelerini bile yapmakta. Bakın on bir Ekim'de yapmışız, üç hafta önce. Yakında hareketi beklenen altcoin'lar başlığındaki video. Sadece yirmi görüntüleme var. Burada buradaki bulut stratejisini burada bir örnekle paylaşmış oluyorum. İsterseniz ona da bir göz atın. O videoda bahsettiğimiz altcoin'lardan Strax yürümeye başlamış. Yine gördüğünüz gibi Solana tam buluttan kırılımı gelmiş ve ilk touch hedefine ulaşmış. Böylelikle kendisini ikiye katlamış oldu. Şimdi buradan kar alıp hareketi gelmemiş olan daha sonraki yayınlamış olduğum videolardaki coinlara dağılım yapmak gerek. Bakın VeChain'de öyle. Videoyu yaptığımız gün ve buluttan kurtulup ilk touch bölgesine gelmiş. Bir diğeri bir inç, yine videonun yapılmış olduğu zamanı görüyoruz ve bulut geçilmiş, artık hedeflerine doğru yol almakta. A ve bunlardan bir diğeri videonun yapıldığı gün bulut geçilmiş ve bir, iki, üç tane touch hedefi gelmiş. Artık burada kar almak lazım. Tabii ki dalgalandırıp yoluna devam etmek isteyecektir. İşte bir sonraki touch bölgesi, hatta bunu biraz daha güvenli bölgeye çekelim. yüz doksan üçler olacaktır. Bu aralarda da dalgalanmalar yaparak tırmanışına devam etmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, Auction bunlardan bir tanesi. Video yaptığımız gün bulut geçilmiş ve gayet güzel yoluna devam ediyor. Şu anda retest, şu anda bir retestle meşgul. Bu da gayet olumlu bizim için. Tekrardan buralar kademeli toplama bölgeleridir. Evet, gördüğünüz gibi B A T demişiz. B A T da gayet güzel ilk touch bölgesini bize getirmiş oldu. Video yaptığımız gün daha henüz bulutun altındaydı. Yani en iyi alım noktaları demektir. Bakın bir sonraki touch bölgeleri yirmi yedi ve yirmi dokuzlarda birer önemli istasyonları mevcut. Bir sonraki Bitcoin Cash yine buluttan tam kurtulma evresindeydi ve gördüğünüz gibi ilk touch bölgesi gelmiş ve şimdi de buluta retestini yapmakta. Bir diğeri ise COTI, onu da bulutun altında işaret etmişiz ve ondan sonra kırılımı gelmiş ve şimdi yol almaya çalışıyor. Bir ara retest yapmak isteyecektir. Ya buradaki kırmızı değere ya da biraz daha yol alıp bulutun bu seviyesini hiza alırsanız oralara doğru bir retest yapma ihtimali mevcut. Bu da bize kademeli tekrardan toplama imkanı sağlar.
Evet, gördüğünüz gibi bir başkası Self-K, orada da videoda tam retest bölgesinden işaret etmişiz ve yukarıya doğru tekrar yol almış. Daha henüz önünü açmadılar, bulutla eşdeğer hareket etmekte. Buralardan da tekrar toparlama gelip artık taç bölgelerine doğru yürümesini beklemekteyiz. Link keza öyle, bulut kırılımı gelmiş, hatta retest yaptığını söylemiştik. Bulutun üstünde kalmayı başardığı için gördüğünüz gibi hacimli bir yükseliş geldi. Nereye kadar? Tabii ki bir sonraki bulut istasyonuna kadar, nokta atış hatta. Şu anda da düzeltmesini yapmakta. Eğer bir mavi hat aşağı kırılırsa dokuz elli yedilere kadar bir kendisini salma ihtimali var. Zaten bakın burada retest bölgesini vermişiz. Birinci bölge ve ikinci bölge olarak. Buyurun, O G N de yürüyüşünü yapmıştı ve buluta doğru düzeltmesini yaptığını söylemiştik bu bölgelerde. O da buluta doğru düzeltmesini yapıp burada gerçi bulutun altına da sarkmış olduk ama dert değil, tekrardan yukarı kırılım geleceğine ben inanmaktayım. Çünkü süreç başladı arkadaşlar. Bakın Spell'de de düzeltmesinden bahsetmiştik. Hatta bulutun altına kadar sarkıtabilir, ondan sonra yükselişine devam eder demiştik. Aynen o şekilde de gerçekleşmiş oldu. Tomo'da ise ikili dipten ve hatta bir fincanın kulpu mu tamamlanıyor diye buraları beklemiştik ve gerçekten de oralar tamamlandıktan sonra fiyat geri buluta retest yapmaya başladı. Tron'da da keza öyle, yükselişine hala devam etmekte. Süreci çoktan başladı Tron'un ve gördüğünüz gibi hemen hemen dört beş sentlerden bu yana devam eden bir yükselişi var ve her seferinde de bulutla tekrardan temas edip yükselişlerini sağlamış. Bir burada bulutun altına sarkmış. Şimdi tekrardan buradan retestini yapmış olduk. Ondan sonra yeni yükselişlerine devam edeceğinden bahsetmiştik videoda. Muhtemelen beklediğimiz yerde zaten buradaki taç bölgesi olacaktır. Front'ta ise zaten yol almış ve düzeltmesini yapmakta. Henüz girilebilecek bir yer değil demiştik ve tekrardan kırılımları geldi ve artık yukarıya gitmek için sırasını tekrardan beklemekte. Bu da kademeli alımlar için müsait olduğunu bize söylemekte. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde o videoda yapmış olduğumuz altcoin'lerin üzerinden geçtik. Ee, video tekrardan çok uzun olmaması adına daha bir sürü altcoin'lere birlikte bakacağız. Şimdi diğer fırsatlık altcoin'lere devam etmeden önce küçük bir e, uyarıda bulunmuş olalım. Grafikleri hedefleriyle paylaşıyorum dostlar ki sizler de rahatlıkla sepetinizdeki coin'leri buna göre takip edebilmeniz için. Retest bölgelerini veriyorum. Bunlar ayrı zamanda stop bölgeleri de olmakta. Tabii ki stop için her zaman birkaç basamak aşağıda bir değer girmek her zaman daha avantajlı olmakta. Asıl orta vade grafikleri için bizim için stop kısımları evet bu şekilde göstermiş olayım. Grafikteki stop bölgelerimiz bir bulut seviyesinin hemen aşağısı. Eğer oradan aşağı salar ve Kijun da çok uzaktaysa bu arada bile trade yapılabilir. Çünkü Kijun'a gidiyoruz demektir. Dolayısıyla bir sonraki stop bölgemiz daima Kijun bölgesi olmakta. Çünkü Kijun güçlü destek hattımız. Ama bazen böyle kritik zamanlarda piyasayı Terste bırakmak için orayı bile patlatabilirler. Bir diğer önemli ve güçlü stop bölgemiz ise bulutun hemen alt bölgesi olur arkadaşlar. Bunlar bizim daima bu şekilde takip edeceğimiz stop bölgeleridir. Gördüğünüz gibi fiyatın kırılımını, bir sonraki gidecek olan istasyonların hepsini tek tek vermekte. Hatta stop değerlerini bile bize vermekte bu indikatör. Onun dışında paylaşım yaptığımız zaman dilimi günlük, günlüklerin getirisi de güzel olur ama birazcık vakit ister çünkü her bir mum bir tam günde oluşur. Yani bir telaş gerektirmeden sakin bir şekilde fokuslanıp işlemlerinize odaklanabilmeniz için ideal bir zaman dilimidir. Bu zaman dilimine genel olarak üç dört gün ile bir hafta vermek gerekiyor yürümeleri için. İşte bu da bize kademeli ve stressiz alım fırsatı sağlamakta. Stressiz diyorum çünkü en başarılı trade'ler stressiz yapılanlardır. Diğer bir konu, artık piyasalar başladığı için şu anda eminim büyük bir bilgi kirliliği vardır. Bu tip kaoslara karşı siz kendiniz biraz temkinli olacaksınız ve her zaman şüpheci yaklaşmanız gerekecek. Her ne olursa olsun bir kulağınız ve gözünüz süreç boyunca daima burada olsun. Tabii ki siz yine de kendi kararınızı kendiniz verip uygulayacaksınız. Diğer bir konu ise sizlerden küçük bir ricam olacak. Bunu her videoda çok dillendirmeyeceğim eminim. Bu bilgiler gerçekten çok ağır bedellerle edindim. O dikenli yolu düşe kalka, kimi zaman heyecanıma veya telaşıma yenilerek, zaman zaman da çevre ve sosyal medyanın gazına gelerek türlü acılarla edindim. Maalesef bu piyasalar psikoloji üzerine kurulu. Her yeni başlayan bu dediklerimizi boş geçer. Hatta gaza gelir siz bu işi bilmiyorsunuz der. Tıpkı bizlerin de zamanda yaptığımız gibi. Ve maalesef bu dediklerime birkaç farklı alanı deneyimleyip geri gelmektedir. Tıpkı benim de aynen bu şekilde bu noktaya geldiğim gibi. Dolayısıyla ne kadar az insanın canı yanarsa bu bizim için bir kazanım demektir. Sizlerden ricam, lütfen bu paylaşımları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hem de bu sayede birçok yeni yatırımcıya sizlerin sayesinde ulaşmış oluruz. Şimdi ilk önceliğimiz içeriye para koyup onu sezon sonuna kadar miktar olarak çoğaltmaya bakacağız. Sezonun sonunda da tekrardan satışlarımızı yapıp nakite geçeceğiz. Lütfen bu süreçte coinlerinize aşık olmayın. İstediği kadar on numara güvenirliği veya hızı, tarzı, duruşu olsun. Sonuçta hala hepsi birer projedir ve her gün daha iyisi ve güncel olan rakipleri çıkacaktır elbette. Lütfen bu konuya odaklanın çünkü çok az bir süremiz var. Belki bir ya da iki ay kadar bir süre içerisinde bu mini boğamızı yaşayıp bitirmiş olacağız. Ardından sert bir düzeltme yaşayacağız. Merak etmeyin, buna bir şekilde kılıf bulunacaktır. Haberlerde görürüz zaten o gün geldiği zaman. Piyasa istediğimiz noktalara geldikten sonra büyük boğa için gerçek ve önemli alımlarımızı yapmış olacağız. Sizler de hem bu dönemde artık bu stratejiyi daha kolay uyguluyor olacaksınız. Hem de gözünüz grafiklere de alışmış olacak. Sadece hiçbir zaman tek coin'e takılıp kalmayın. Elinizdeki nakit miktarı bütçelemeyi öğrenmemiz gerekecek. Bir coin ne kadar çok konuşuluyorsa o coin'e aynı oranda da çok para yatırmayın. Sürü psikolojisine dahil olmayalım. Avlanacak olan genelin içerisinde olmayalım.
Evet, biliyorum genelin olduğu yerde hacim de olur ama bunu ona ayırmış olduğumuz küçük bütçelerle yürütmemiz gerekecektir. Daima risk dağılımı yapın. Daima. En az ama en az üç beş coin'e dağılım yapmış olmak gerekir. Evet, bu altın kuralları da sıraladıktan sonra nerede kalmıştık? Bir önceki videoda bahsettiğimiz fırsatlık coin'lerde. Tabii onlara gelmeden önce öncelikle bir Bitcoin'in durumuna bakalım, bir piyasaya olan dominansına bakalım, bir de Ethereum'u görelim. O halde buyurun. Evet, Bitcoin'e gelince kırmızı mumlar yakmaya başladı. Şimdi artık yavaş yavaş stopumuzu güncellememiz gerekir demektir. Bakın bu dünkü mumun dip fitiline bırakıyorum şu anda. Tabi daima her zaman birkaç dolar altını seçmekte fayda vardır. Evet, bugünkü mum şu anda otuz dört bin yedi yüzlerde ve tam Tenkan sınırında duruyor zaten. Buranın aşağı kırılımıyla beraber Kijun'a doğru yola çıkmak isteyecek. Bu yolu tercih ederse bizim için çok daha avantajlı olacaktır. Diğer ihtimali ise buradan bodozlama buluta inmesi. Bu da biraz canımızı yakacaktır elbette. Altcoin'ler belki bulutun içine bile sarkabilirler. Olsun, hepsi gerçekten fırlamaya hazır noktalarda ve her biri gerçekten çok güzel fiyatlardan toplanmıştır. İşte bu yüzden kademeli alımlar bu gibi durumlar için çok önemli. Daha önce almış olduğunu satmazsın, ona sadece ilave etmeye bakarsın. Evet, momentumlarda stokastik R S I yine mor alana girmiş. Burası hacimli düşüşler alanı demektir. Fakat R S I tam sınırda gördüğünüz gibi ve düz gitmekte. Bu da demek oluyor ki bir aşağı, yani dört saatlikte güçlü duruyor şu anda. Bu tekrar yukarı doğru bir kırılıma sebep olabilir mi? Olabilir. O ihtimalimiz de var. Bitcoin'in tekrardan yukarıya gitmesi. Biliyorsunuz iki gün önce grupta da konuşmuştuk. Bu çıkışı, bu yükselişi bir ihtimal Bitcoin buradan yukarıya kırılım sağlayabilir diye beklemiştik. Tabii bizim için en kıymetli olan bu Bitcoin'in yatay bir şekilde buluta doğru gelmesi, aynı zamanda dominansında düşüyor olması. Dominans demişken bir de dominansına bakalım. Bakın arkadaşlar, aynen bu beklentimiz gibi kırılım geldi ve buluta doğru yan bir şekilde yaklaşmakta. Eğer Bitcoin sabit kalabilirse ve o da bu şekilde buluta yatay yaklaşmayı başarabilirse artık altcoin sezonunda hacimli adımlar gelmeye başlıyor olacaktır. Evet, bir de Ethereum'u görelim. Ethereum'da gayet güçlü duruyor açıkçası. Tenkan iyice onu sıkıştırmış şu kırmızı direnç ile arasına. Artık yavaş yavaş ya buradan yukarı bir kırılım kazanacağız ya da aşağı doğru salıp düzeltme yapmaya başlayacak. Bir de momentumlarını görelim. Evet, aşırı alım bölgesinde stokastik R S I'miz seyretmekte. Eğer yukarı hacim gelirse ben desteklerim diyor. R S I'miz ise çok ilginç bir noktada. O da aşırı alım bölgesine yaklaşmakta. İşte buraya atacağı adımla Ethereum'da yukarı büyük adımlar atacaktır.
Hızlıca bir de dört saatlikte görelim. Gördüğünüz gibi şu anda gayet pozitif bir kesişim var. Gün içerisinde tekrardan şu turuncu hattı yani bin sekiz yüz kırk altıları deneyeceğini söylemekte. Eğer başarılı olursa yukarıya doğru artık devam edecektir ve altcoin'leri da canlandıracaktır. Evet, artık fırsatlık diğer altcoin'lere devam edebiliriz. Şu grubu zaten bir önceki videoda yapmıştık. Şimdi Atom'dan başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi Atom bulutu geçmeyi başardı. Daha önce şuralardaydı. Şimdi hafif buluta retestini de yaptı. Daha da retestini yapabilir. Yani bir süre şuralarda oyalanıp yukarıya doğru yol almasını bekleyeceğiz. Yukarı doğru hedefleri dokuz otuz beş, bir sonraki taç bölgeleri ise on üç on altı ve on üç seksen altı olarak karşımıza çıkmakta. Buradan Atom'a bol şans dilerim. Evet, gelelim Bell'e ve bundan sonrakilerini de hızlı bir şekilde vermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi bulut geçilmekte ve bulutla birlikte eşdeğer hareket etmekte. Buluta doğru bir retest yapma ihtimali var. O yüzden kademeli alımlar çok çok önemli. Yukarı doğru hedeflerimiz altmış yedi sent, doksan sekiz sent ve daha yukarılarda bir kırk dörtler mevcut. Oradan Binance'a geçelim. Binance da bulutunu geçmiş. Epey dövdüler Binance'ı da ve şimdi artık yukarı doğru yol almak istiyor. Dikkat ederseniz kırmızı direncinde geçmeyi başarmış. Yukarı doğru hedef iki yüz kırk dört, zaten hemen yakın hedefi. Oradan ben kar almazdım. üç yüz yirmi sekizleri beklerdim ve daha yukarılarda dört yüz on iki dolarlar hedef olarak karşımızda. Şimdi bir BitTorrent diyelim. O da bulutu geçmeyi başarmış. Şu anda buluta retest yapmakta ve ardından yukarı doğru hedefleri yetmiş sekiz, doksan sekiz ve neyse buralar gelince tekrardan güncelleriz. Chiliz bir başka ilginç görünen grafiğe sahip. O da bulutu geçmiş, belki altı buçuk sentlere kadar bir düzeltme yapma ihtimali var. Yukarı doğru hedefleri on iki sentler, on dört buçuk sentler ve yirmi iki sentler olarak gözümüze çarpmakta. Ona da başarılar diledikten sonra sırada COTI var. COTI'yi de daha önceki videolardan bildiğiniz üzere bulutu geçmiş, belki dört nokta üç sentlere kadar bir düzeltme yapabilir. Yukarı doğru hedefleri sekiz ve dokuz sent olarak görünmekte. Hatta bir yukarıda on bir sentlerimiz bile var. Buralara gelince diğer hedeflerini de güncelleriz. Bir sonra ilginç gözüken D A R, o da tam bulutu geçmeye yakın. Belki buluta kadar bir retest yapabilir. Ardından yukarı doğru hedefleri on bir sent, yirmi üç sent, otuz iki sent olarak devam etmekte. Gelelim gizlilik coinlarından Dash'e. Dash de bulutu geçmeyi başarmış arkadaşlar. Belki yirmi sekize kadar zaten retestini dün yapmış. Evet, ve artık o da buradan hafif bir toparlamayla beraber yukarı doğru gitmek isteyecektir. Yukarı hedeflerin arasında altmış dolar var. Daha yukarılarda ise yüz on iki dolar olarak karşımıza çıkmakta.
E O S, evet, o da ilginç görünenlerden bir tanesi. O da bulutu geçmiş, belki altmış iki hatta elli sekizlere kadar bir retest ihtimali söz konusu. Ben açıkçası buradan toparlanmasını bekler ve yukarı devam etmesini dilerim. Yukarı doğru hedefleri yetmiş üç sent ve daha yukarıda ise bir on dörtler olarak karşımıza çıkmakta. Evet, Gala bir diğer ilginç projelerden bir tanesi. Henüz daha bulutu geçememiş ve şimdiki mumla birlikte o mücadelesini burada vermekte. Yukarı doğru hedefleri iki buçuk sentler var, dört sentler var, hatta beş sentler bile gözükmekte. Bir yol alsın, sonra güncellemesini tekrardan yaparız. Dikkatinizi çekmek istediğim başka bir konu, bakın burada kaç sentler, altı sentler geçildikten sonra bir sonraki taç bölgesi hemen hemen elli beş sentlerde. Yani dokuz katlık bir sıçrama bir ara yapacaktır. Bu tur için değil, bir sonraki büyük boğa için. Ama tabi haliyle potansiyeli yüksek coinler arasına bunu da yazabiliriz. Evet, bir diğeri ise I O T A. I O T A Alman Vakfı'nın bir coin'u ve Alman sanayisi tarafından desteklenmekte. O da bulutunu yeni geçmiş ve yukarı doğru hedefleri on sekiz sent, yirmi dört sent ve otuz bir otuz iki sent olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer coin ise Kadena. Kadena da bulutu geçmiş. altmış bir altmış iki sentleri zaten iğne atmış. Yukarı doğru hedefleri bir yirmiler var ve daha yukarılarda bir doksan dört olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer proje ise L R C arkadaşlar. O da bulutu geçmiş. Belki şu bölgelere doğru bir retest yapabilir ve şurada biraz güç toparlayıp tekrardan yukarıya doğru başını kaldıracaktır. yetmiş üç sentlerde güzel bir hedefimiz var. Daha sonra ise bir dolarlarda güzel bir hedef istasyonumuz mevcut. Evet, bir de Magic Coin var. Magic Coin da bulutu geçmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi Tenkan'dan destek almış. Eğer buradan bulut kırılımı gelmez ise o zaman elli üçlere kadar bir salınıp güç toplamak isteyebilir. Ama oldukça iyi duruyor. Artık buradan yukarı doğru kırılımının gelmesini beklerim. Yukarı doğru hedefleri bir elli bir ve bir altmış beş olarak birbirlerine yakın birer istasyonları mevcut. Oralar gelince tekrardan güncellemesini yaparız. Evet, bir de Ren var. Ren bugün yürümeye başladı arkadaşlar. Bulutu geçmeye yakındı ve gördüğünüz gibi birden hacimli bir mumla kırılım gelmiş oldu. Yukarı doğru hedefleri on iki sentler, on yedi sentler gelince tekrardan güncelleri zaten o zaman bile hemen hemen üç x yapmış oluyor demektir. Sia Coin'da ise o da bulutu geçmiş, ilginç bir noktadan geçmiş. Buradan aşağı doğru bir retest yapmak isterse epey bir can yakabilir. O yüzden kademeli almak gerçekten çok önemlidir. Buralar güzel bir kademe toplama yeridir arkadaşlar. Yukarı doğru hedeflerimizde burada yarım sentlik bir hedefimiz mevcut. Gördüğünüz gibi şu noktalara kadar iğne atmış. Bunlar gri olacaktı. Evet, bir diğer ilginç görünen grafik S N X'te mevcut. O da bulutu geçmiş. Hatta burada epey bir oyalanmış, retest yapmış, bulutun içerisine iğne atmış ve bulutun üzerinde tutunmayı başarmış. Şimdi yukarı doğru hedeflerin artık gelmesini bekleriz. iki altmışlarda bir hedefimiz var. iki yetmiş beşler ve üç kırk dokuz olarak burada karşımıza çıkmakta. Bir diğeri ise Spell tam buluttan çıkmak üzere, çıktıktan sonra da yukarı doğru hedefleri gördüğünüz gibi bu şekilde karşımızda durmakta. Hatta bunu birazcık daha güvenli bölgeye çekebiliriz. Bu da güncel hali. Theta da öyle güzel bir görünüme sahip. Bulut geçilmiş ve hatta direkt birinci taç bölgesi gelmiş. Yukarı doğru diğer hedefleri bir, bir on yedi ve bir kırk bir olarak burada belirmekte. Bir diğeri ise V R X arkadaşlar, o da bulutu geçmiş ve yukarı doğru onun da hedefleri yirmi beş sentlere kadar dalgalı bir şekilde gelmesini beklemekteyim. Şimdi çok merak edilen diğer coinlerden bir tanesi X R P. O da bulutu güzel bir şekilde ve hacimli bir şekilde geçmiş. Şuralar gerçekten çok güzel kademeli giriş noktalarıydı. Neyse, şimdi buradan bir retest yapma ihtimali var elli yedi ve elli dört sentlere kadar. Ondan sonra tekrardan yukarıya hacim kazanması beklenir. Belki buradan da direkt yukarı devam etmek isteyebilir. Çünkü bu turda X R P oldukça güçlü durmakta. O yüzden hiç kaçırmadan buradan bir kademe toplamak fena olmaz. Daha sonra yukarıda çanağı tamamlamasını bekleyeceğiz ve belki devam edip bir on sekize kadar tırmanmak isteyebilir. Bir diğer grafik ise Tezos'un, o da bulutu geçmiş. yetmiş bir sentlere bir retest yapma ihtimali vardır buluta. Daha sonra yukarıdaki hedefleri seksen iki, bir yirmi beş olarak devam etmekte. Daha yukarılarda da bir seksen iki gözümüze çarpmakta. Ve listenin son coin'u Verge. Verge de önemli klasiklerden bir tanesidir. O da burada bulutu geçmiş ve artık yakın zamanda yukarı doğru hacim kazanmak isteyecektir ve burayı ilk başta doldurmaya çalışacaktır. O da nereden baksanız hemen hemen iki buçuk üç katı demektir. Evet, Verge'ü de paylaştıktan sonra bugünkü listenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın.